Bu hafta yapacağımız finansal yatırımlar bizim için önemli. Bayram arifesinde mutlu haberler. Salı, çarşamba ve pazar günlerini değerlendirebilirsiniz. Merhaba sevgili dostlar. dört Temmuz Finansal Tüyolar. Gökyüzüne göre göksel bilgiler eşliğinde almaya hazır mısınız? Evet, bu hafta tam da Kurban Bayramı'na giriş hazırlık haftasının içerisindeyiz. Bu hafta yapacağımız finansal yatırımlar bizim için önemli. Çünkü önümüzdeki on günlük süreç içerisinde tamamen her taraf kapalı ve bir bayram havası eşliğinde yalancı bir bahar yaşayacağız. Fakat bayramda tadınızı kaçırmak istemiyorum. O yüzden gelsin tiyolar diyorum. dört Temmuz haftası dolar paritesi ne olacak? Doların Türk lirasıyla ilgili pozisyonu nedir? Bu hafta doların aynı seviyede stabil bir şekilde kaldığını ifade edebiliriz. Yani on altı civarlarında yine seyredecek. Büyük bir düşme değil, büyük bir iniş değil. O yüzden yatırımlarınızı özellikle on sekiz Temmuz sonrası yapacak olanlar için alım zamanı olabilir. Doları değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda Euro'da da yine on yedi civarlarında bir durum söz konusu. bir liralık bir iniş var geçen haftalara istinaden. Bu hafta özellikle yatırım yapmak açısından gökyüzünün kombinasyonlarında salı, çarşamba ve pazar günlerini değerlendirebilirsiniz. Bitcoin'e geldiğimizde Bitcoin'in gittikçe düştüğünü görebiliriz. Fakat pazar e, günü özellikle uluslararası e, piyasalarda e, bir takım artışlar söz konusu olabilir. Altına gelince, altının e, stabil bir şekilde dokuz yüz ve bin arası altında dokuz yüz yetmişlerde seksenlerde kaldığını görüyoruz. Bu hafta itibariyle e, biraz bir tık çıksa bile yine de e, dokuz yüzün altını kesinlikle e, zorlamayacaktır. E, Burada direnç olarak yine stabil stabil bir piyasayı göreceğiz.
Stabil olduğumuzda bizim yapmamız gerekenler nelerdir? Eğer önümüzdeki haftaları düşünürsek, özellikle on sekiz Temmuz haftasını düşündüğümüzde, bu arada uluslararası piyasalar açık olacağından uluslararası piyasalarda özellikle petrolün biraz daha artışını deneyimleyebiliriz. Fakat borsalarda inişler ve çıkışlar uluslararası enflasyonda tabii ki bizim kadar etkili olmasa bile sarsıcı bir şekilde kişilerin, Avrupa'nın, Amerika'nın bir takım sıkıntılarıyla, sıkıntılı haberleriyle karşılaşmamız olası. Evet, çünkü Amerika'nın da dört Temmuz biliyorsunuz kuruluş tarihi ve buradaki göksel kombinasyonlar Amerika'nın ilerleyen dönemlerde oldukça ekonomik olarak karışacağını da gösteriyor. Fakat bunun sirayeti e, ilerleyen süreçlerde olacaktır. Hemen ortaya dökülmeyecektir. Dolar yine aynıdır. Aynı şekilde devam edecektir. dört Temmuz haftasında özellikle ev, kirayla ilgili bir takım olumlu gelişmeleri deneyimleyeceğimiz bir hafta olacaktır. Bayram arifesinde mutlu haberler, emekliliğinin artış haberleri, asgari ücretle ilgili ara zamların da bu hafta içerisinde müjdesini alabiliriz. Finansal tüyolara geldiğimizde bu haftayı daha e, sakin, daha mantıklı bir şekilde devam etmekte fayda var. Uluslararası piyasaları takip edenler için teknoloji, e, teknolojik yatırımlar ve e, diğer e, euro dolar paritesinde doların euroya karşı biraz daha güçlendiğini görebiliriz. Bu şekilde seyredecek.